Nasıl batılılaşabilir? İşte bu yüzden Araf'ta kalmayı tercih eder Cemil Meric. Zaten Araf, ayaklarını basacakları sağlam bir zemin bulamayanların yurdu değil midir? O da Doğu ile Batı arasında düşüncenin ufuklarını özgürce tarassut edebilmek için Araf'a çekilir. Bir yandan dünya konjonktürünün zorlaması, diğer yandan toplumda yükselen demokrasi talepleri nihayet 1950 seçimlerini zorunlu kılar. Seçimler Demokrat Parti'nin kesin zaferiyle sonuçlanır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 27 yıllık iktidarı sona ermiştir. Demokrat Parti'nin seçimin hemen ertesinde çıkardığı Af Kanunu, tek parti rejiminin ardından özgürlüklerin genişleyeceğinin işaretini verir. Nitekim düşünce suçlusu sıfatıyla yıllar boyu hapis yatan Kemal Tahir ve Nazım Hikmet de bu afla dışarı çıkar. Oysa sıra özgürlüklere geldiğinde Türkiye'nin bir arpa boyu bile yol kat edemediği yıllar geçtikçe daha iyi anlaşılacaktır.
Demokrat Parti her ne kadar Cumhuriyet'in resmi ideolojisinin sanki biraz dışına kaymış gibi görünse de son kertede o bürokratik mekanizma değişmediği için, iktidar değişse bile o bürokratik iktidar mekanizma değişmediği için yine halka rağmen bir anlamda Demokrat Parti iktidar olmaya devam etmiştir. O yüzden Demokrat Parti'nin de çok ciddi bir dönüşümü getirdiğini söylemek mümkün değil bana sorarsanız.
Düşünce özgürlüğünü ilk gençliğinden itibaren hiç taviz vermeden savunan Cemil Meric için 1950'den itibaren Türkiye'nin önünde açılan yeni imkanlar son derece değerlidir. Çünkü ona göre Türkiye, Batı kültürünün azat kabul etmez sömürgesi olmaktan ancak düşünce özgürlüğüyle kurtulabilirdi.
Çünkü Türkiye, kendisini mazisine bağlayan limandan demir almış bir gemiydi. Bir daha geri dönmemek üzere yola çıkmış bir gemi. Meçhul bir geleceğe doğru yol alan, istikameti belirsiz, rotası kayıp, dümeni bozuk, pusulası kırık, bandırası silik bir gemi. Kimliksiz bir gemi. Böyle bir geminin fırtınalı enginlerde batmasına hangi güç engel olabilirdi ki? Bu hayati soruya Cemil Meriç'in cevabı çok açıktır.
Bir toplumun düşünce özgürlüğünden mahrum olması, yaşama hakkından da mahrum kalmasını doğurur. Düşünebilmenin ilk şartı ise sahici bir kimliğe sahip olmaktır.
Kızılderililer henüz gözyaşı yoluna revan olmamıştı o vakitler. Binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan kafileler halinde dağlara sürülmelerinin öncesindeydi. Bir sabah daha kuşlar uyanmamışken Şef Mahko kendi çadırından çıktı ve torunlarının üçünü de uyandırdı tek tek. Şef Mahko'nun zaman zaman beyazların etkisinde kalmış bunlar, şahsiyetlerini unutmuşlar dediği üç torunu da çok geçmeden atlarını eğerlemiş ve köyün çıkışında kendilerini bekleyen dedelerinin yanına varmıştı. Av bereketli geçmişti. Torunlar eve dönmeyi beklerken av boyunca hiç konuşmayan Şef Mahko toparlanın dedi. Asıl yolculuk şimdi başlıyor. Kuşluk vaktinde biri ak saçlı dört süvari dağları aşmış, vadideki ırmağa doğru yol almaktaydı. Şef Mahko ırmağa yaklaştıklarında atından indi. Şef önde, torunları arkada, ırmağın kenarına vardılar. Apache şefi Mahko saygıyla ırmağın yanı başına çömeldi. İki elini de suya soktu. Ellerini suda tuttu bir süre. Sonra çıkardı. Parmaklarından su damlayan iki elini torunlarına uzattı. Ellerime bakın dedi ve ne gördüğünüzü söyleyin. Torunların üçü de şaşkın şaşkın birbirine baktı. En büyüğü konuştu önce. Bir çift ıslak el dedi. Şef Mahko başını ortanca torununa çevirdi. O da buruşuk bir çift el dedi gülümsemesini gizlemeye çalışarak. Aldığı cevaplardan memnun kalmayan şef en küçük torununa döndü.
Bilge bir dedenin elleri dedi en küçükleri. Bir süre daha havada asılı kaldı Şef Mahko'nun elleri. Üç torununun da gözlerini tek tek yokladı. Ve ellerime iyice bakın, söyleyin ne görüyorsunuz dedi. Üç torununun üçü de bir süre daha dedelerinin ellerine baktı boş gözlerle. Üçünün de başı öne düştü sonra. Irmağın şırıltısını dinlediler bir süre. Sonra en küçükleri, dede dedi. En iyisini sen bilirsin. Bunun üzerine Şef Mahko, kızgın güneşin altında tamamen kuruyan ellerini aşağıya indirdi. Az önce ellerimde ırmak vardı dedi Şef Mahko. Az önce ellerimde ırmak vardı. Ama siz ırmağı değil, ellerimi gördünüz. Ve ellerimdeki ırmak kızgın güneşin altında kurudu gitti. İşte şahsiyet de bu ırmak gibidir. Bir defa içinden çıktınız mı bir daha sizi kimse görmez. Görseler bile varlığınız güneşin insafına kalmıştır. Şef Mahko sözlerini bitirir bitirmez yola koyuldu. Arkasına bile bakmadı. En küçük torununa, o en sevdiği torununa bile. Şef Mahko'nun en küçük torunu yıllar sonra Geronimo adıyla tanınacaktı. Büyük savaşçı, o büyük Apache savaşçısı Geronimo.
Ne batıyı tanıyoruz, ne doğuyu. En az tanıdığımızsa kendimiziz. Biz Müslümanlığından, doğululuğundan, Türklüğünden utanan, tarihinden utanan, dilinden utanan, şuursuz bir yığın haline geldik. Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak, Batılı'nın gözünde Haçlı seferlerinin yalın kılıç tekbir getiren askerleriyiz.
Cemil Meric daha 18'inde bir delikanlıyken, arkadaşı Kemal Sülker'e yazdığı bir mektupta şöyle der.
Ben de kendimi tahlil edeyim mi? Ya Reyhaniye kahvelerinde ömür çürüten, vaktiyle lisede okuyan ve çalışan, fakat istidadı olmadığı ve nefsinde atalete inhimak bulunduğu için vazgeçen, basit, adi bir genç veya gözlerini hayatını hakikat uğruna feda ederek nesli ati destanlarına bir zafer ve fedakarlık numunesi olacak hakiki bir insan.
Bir kehanet miydi bu sözler? Belki bir kehanet, belki güçlü bir sezgi. Ama 18'indeki delikanlının öngörüsü 20 yıl sonra aynen gerçekleşir. 38'indeyken kör olur. Hakikat uğruna okumak ve düşünmek dışında bir amaç gütmeyen, bu uğurda her